Merhabalar arkadaşlar. 41. haftanın heyecanıyla analizlerimizle karşınızdayız. Müthiş bir hafta bizleri bekliyor. Şampiyonluk yarışı, küme düşme hattında Ankaragücü ve Kayserispor'un çekişmesi. Tek tek maç maç ele alacağız. Hemen Beşiktaş Karagümrük mücadelesine değinmek istiyorum. Artık iyi oyun kötü oyun zamanına bakılan bütün takımlar için iyi oyun kötü oyuna bakılacak zamanlar değil. Artık 3 puana bakılacak zamanlar. Beşiktaş şampiyonluğun en büyük adayı hala. İpler Beşiktaş'ın elinde ama Beşiktaş'ın sıkıntıları var, sorunları var. Aboubakar olmadığı zaman Beşiktaş oyun gücü olarak çok geri düşüyor. Ama bunu şöyle çözdüler. Aboubakar olmadan da gol atabildi Beşiktaş. Gol sorunu yaşamadı. Bir şekilde gol attı. Ama burada önemli olan nokta sağ taraf. Ghezzal ve Rosier durduğu zaman, o sağ kanat çalışmadığı zaman Beşiktaş o zaman gol sıkıntısı da yaşayacak. Biraz Rosier ve Ghezzal'ın performanslarında birazcık düşüş var gibi. Biraz da Karagümrük önlem alırsa Beşiktaş'ın sağ tarafına Beşiktaş sıkıntı yaşayabilir gol bulma konusunda. Ve bir Ersin kaleci şansı vardı sezon başından beri. Ersin çok kaleci şansının yaver gittiğini düşünüyorum. Vida'nın ekmeğini çok yediğini düşünüyorum. Ersin'in hata yapabileceği bir hafta olduğunu düşünüyorum ben. İçimden böyle geçiyor. Kehanet değil, sadece bir düşünce. Beşiktaş nasıl kaybeder? Orta sahada Atiba olmayacak. Zaten Atiba olsa dahil bu yorumu yapacaktım ama Karagümrük'ün orta sahasındaki isimler çok güçlü, dirençli ve iyi pas yapan, iyi top yapan isimler. Beşiktaş öncelikle pas trafiğini Karagümrük orta sahasına kaptırırsa maçta puan kaybetme şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Diğer bir sebep ise şöyle olur. Yine dediğim gibi bireysel hatadan yenilecek bir gol. İlk golü yerse Beşiktaş sezon boyunca attı. Hep ilk golü Beşiktaş attı. Hep erken gol attı. Rahat top oynadı. Daha önde oynamaya çalışırsa Beşiktaş bir kaleci hatası, bir işte stoper hatasından yenilebilecek bir golde Beşiktaş mutlaka puan kaybedebilir diye düşünüyorum. Onun yanında Beşiktaş tabii ki avantaj Beşiktaş'ta. Kendi olmayı başarırsa bir şekilde kendi oyununu oynayabilirse Beşiktaş 3 puan alır. Neden? Çünkü Beşiktaş sezonun genelinde diğer takımlara göre daha iyi top oynadı. Ancak stres yapmış bir Beşiktaş bu yarışı kaybetmeye mahkum gibi görünüyor. Çünkü kriz yönetimini şu an için yönetemeyecekler gibi duruyor. Hani yönetemiyorlar demiyorum, şampiyon olamazlar da demiyorum ama biraz zoraki olabilecekler gibi olurlarsa da bu hafta final maçları bu hafta bence. Çünkü hemen geçiyorum Fenerbahçe Sivas karşılaşmasına. Sivas, önce Sivas'tan başlayacağım. 17 haftadır kaybetmeyen bir Sivasspor. Kaybetmek nedir? Unutmuş bir Sivasspor. Ve şöyle sezon başına bakıyorum. Bu kaliteli, bu mücadeleci kadro, kaybetmeyi unutmuş kadro neden ilk yarı böyle değildi diyorum ki aklıma Avrupa Ligi macerası geliyor. Bizim takımlarımız maalesef Avrupa Ligi, Başakşehir aynı şekilde keza. Avrupa mücadeleleri ve lig bir arada götüremiyoruz maalesef. Henüz o kapasitelerde, her sezon her takım için söylemiyorum ama bu sene Sivasspor için bunu net söyleyebilirim. Avrupa çok yordu Sivasspor'u. Ancak aklıma şöyle bir şey de geliyor. Deplasmanda Avrupa Ligi'nin, UEFA'nın finalisti Villarreal'i 3.61 Sivasspor üstüne koya koya gelmiş bir Sivasspor. 17 haftadır kaybetmeyen bir Sivasspor'la karşılaşıyor Fenerbahçe. İşi çok zor. Çünkü ne oynadığını çok net bilen bir Sivasspor var. Adam her yani forma şansı bulan, süre bulan herkes ne oynayacağını, ne yapması gerektiğini, hangi dakika oyunun geri düştüğünde, beraberlikte, galip öndeyken ne oynamasını gereken inanılmaz oturmuş bir takımla oynuyor. Oynayacak Fenerbahçe ve tabii ki çok tecrübeli bir teknik adam Rıza Çalımbay'la karşılaşacak Emre Belözoğlu. Fenerbahçe tarafına bakarsak Fenerbahçe de Emre Belözoğlu'yla kaybetmeyi unuttu. Emre de müthiş iş çıkarıyor. Kendi bireysel kariyeri açısından da camiayı toparlama, kenetleme açısından da müthiş bir iş çıkarıyor şu anda. Şampiyon olaması da kendini taraftara, yönetime kabul ettirdi. Kamuoyuna kabul ettiren bir Emre Hoca oldu artık. Emre Belözoğlu. Bunu inkar edemeyiz. Oyunuyla alakalı ne söyleyebiliriz? Fenerbahçe oyunun belli bir kısmında şu an çok kısa bir süre içerisinde Emre Belözoğlu da söyledi bunu, zamana yaymak kolay değil, zamanımız var, vakte ihtiyacımız var diye. Oyunun belli bir kısmından doğru oyunu, güçlü oyunu oynayabiliyor Fenerbahçe. Pas trafiğinde yapan 5 tane orta sahayla oynuyor. Bu yüzden pas trafiğinde sıkıntı yaşamıyorlar ama bunu oyunun geneline yazmazlarsa Sivasspor affetmez. Çünkü Sivasspor 90 dakikaya belli bir oyun kültürünü yayabilen bir takım bu haftaya kadar en azından. Şu 17 haftadır bunu net gördük. Fenerbahçe'nin bu doğru oyunu, illa hücum oyununu demiyorum, doğru oyunu, geçiş oyununu, oyunun ikinci bölgesindeki savaşı, orta sahadaki savaşı daha uzun süreye yaymak zorunda. Yoksa büyük sıkıntı yaşarlar. Fenerbahçe, Beşiktaş söylediğimizin daha üstünü Fenerbahçe'nin gerçek finalinin bu hafta olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada kaybedeceği bir puanda havlu atar Fenerbahçe. Sonuç her ne olursa olsun diğer maçlar, Fenerbahçe maçı son hafta formalite maçı gibi duruyor. Çünkü çıkıp muhakkak kazanması gereken bir karşılaşma olacak Fenerbahçe'nin. Ama ne için kazanmaya oynayacağın bu hafta belli olacak. Şampiyonluğa mı oynayacaksın, ikinciliğe mi oynayacaksın, üçüncülüğe mi oynayacaksın? Her şey bu hafta çözülüyor. Fenerbahçe adına söylüyorum bunu. Bence çözülüyor. Onun ardında bir de bir oyun gücüyle alakalı, isimlerle alakalı bir Salah'ın birazcık konsantrasyon eksikliğini görüyorum. Ligin ikinci yarısı en iyi stoper dedik. Ben de buna katıldım ama Salah'ı sanki biraz böyle basit hatalar yapıyor. Sıkıntı yaşar Fenerbahçe net. En büyük avantajı Emre Belözoğlu geldikten sonra hep bir kahramanı çıktı Fenerbahçe'nin. Hep giden maçları Valencia ağırlıklı özellikle skor katkısını, oyun katkısını hep bir kahraman çıktı, skoru yaptı, maçı çözdü.
Yine bir kahramana ihtiyacı olduğu maçlardan biri olduğunu düşünüyorum. Yani birinin çıkıp kahramanlık yapması gereken maçlardan biri. Ancak Altay sakatlandığı gün şampiyonluk şansı en az Fenerbahçe olarak görüyordum. Hala öyle görüyorum. Harun'dan ötürü diye söylemiştim. Olabilir. Şampiyon olamaz demiyorum yine. Harun maç maç Altay'ı çok arattı. Hatalı goller yedi. Hatalı sürekli maç içinde iyi maç çıkardı geçen hafta ama gene hatalar var. Pas tercihlerinde özellikle. Bu hafta Fenerbahçe'yi yarıştan koparabilir Harun. İyi performans koyarsa da maçı kazandırabilir. Kalecilerin haftası olabilecek diye düşünüyorum Beşiktaş ve Fenerbahçe adına. Başka ne söyleyebiliriz? Yani Fenerbahçe'nin final maçı izleyip göreceğiz bakalım. Denizlispor Galatasaray mücadelesine geçiyoruz. Bütün herkesin avaraj maçı olarak baktığım maç. Evet, Galatasaray'ın farklı kazanması gereken bir karşılaşma. Küme düşmüş bir Denizlispor. Ligin en kötü kadrolarından birine sahip bir Denizlispor. Ancak kaybedecek hiçbir şey kalmamış bir Denizlispor. Kaybedecek bir şey kalmayan insanlar ve takımlar her şeyi yapabilir. Oyun disiplini dakika 1'den 90'a kadar korumak zorunda olduğu bir karşılaşma Galatasaray'ın. Attıkça atması gereken bir karşılaşma. Yapabilir mi? Konsantre olursa evet. Çünkü eksik olmadığı zaman, sakat olmadığı zaman bana göre ligin en iyi kadrosu Galatasaray'da. Hocanın en büyük avantajı Mustafa Muhammed sakatlandı. Gene eksiği var ama kulübede güçlü olduğu zaman hoca istediği oyunu oynatabiliyor. İstediği oyunu oynatamasa bile müdahaleleriyle maçı bir şekilde çeviriyor. Kulübe yönden eli güçlü olduğu zaman Fatih Hoca bir şekilde maç kazanmayı biliyor. Denizli'den de şöyle bir şey görülebilir. Sezon boyu hiç ortalama vasatın üstüne çıkamamış oyuncu performansları bile bu karşılaşmada transfer yapmak için, kendini göstermek için inanılmaz maç çıkarabilir. Bunu da muhakkak dikkate alması gerektiği karşılaşmalardan biri Galatasaray'ın. Yani oyun disiplini dediğimiz noktaya geliyoruz gene. İyi oyun falan bakılmadı hafta dediğim gibi, bu da Galatasaray için geçerli ama mutlaka santradan, yani başlama düdüğünden bitiş düdüğüne kadar oyun ciddiyetiyle oynamak zorunda olduğu karşılaşma. Böyle oynarsa Galatasaray'ın en az da 3 farkla kazanacağını düşünüyorum. Oyun disiplininden kopmazsa. Diğer maalesef 7 tane karşılaşma hızlı hızlı geçeceğim. Video çok uzun oluyor yoksa. Alanya Erzurum. Alanya'nın en az 2 farkla kazanacağını düşünüyorum. Kasımpaşa Ankaragücü. İki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. Ancak buradaki notum, Ankaragücü küme düşmenin en büyük adayı şu anda maalesef. Ankaragücü'nün öncelikle kesinlikle 11 kişi oynaması lazım oyunu. 11 kişi tamamlaması lazım. Aynı Galatasaray gibi 90 dakika full konsantre olması gerektiği bir karşılaşma. Yani mutlaka puan alması gereken bir karşılaşma. O yüzden bence maçın kilidi Ankaragücü adına öncelikle 11 kişi oynaması lazım. İki takım gol atar diyorum. Başka bir tercihe girilmez. Başakşehir Kayseri tam bela maç bu da. Uzak durulması gereken maçlardan. Hiç sevmediğim maçlardan.
Başakşehir bu sene bir türlü toparlayamadı. Onlar da Avrupa macerasından sonra çok yıprandı takım. Ancak kadro kalitesi ligde kalır dedim hep. Ligde kaldılar da. Bu maça ne gözle bakarlar, nasıl hazırlanırlar bilmiyorum ama Kayseri'nin diğer ligden düşme adayı olduğunu varsayarsak yine Kayseri'nin biraz daha böyle istekli arzulu başlayacağını düşünüyorum en azından puan için. Maçla alakalı ne düşünüyorum? İki takım da Kayseri ligin en az gol atan takımlarından büyük gol sorunu yaşadı sezon boyunca. Ama iyi isimleri de var. Yani böyle patlama yapabilecek, çıkıp kahraman olabilecek isimleri de var. Bu yüzden iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu arada bu 41. haftanın sezonun en gollü haftası olabilmeye aday görüyorum ben. Çok gol beklediğim bir hafta. Antep Rize yine 3 gol çıkar. Antep en az 2 gol atar diye düşünüyorum Rize'ye. Ve Antep'in kazanacağını da düşünüyorum ya ben. <laughs> Bu maçla alakalı şov yaptık. Tutarsa yani tahminlerimiz. Antep en az 2 gol atar. Maçta totalde 3 gol olur ve Antep bir şekilde kazanır diye düşünüyorum maçı. Malatya Hatay yine 3 golün çıkacağı bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Adem Büyük'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bir önceki videomda da açmıştım. Adem gerçekten soyadının hakkını vererek büyük büyük top oynuyor. Üstüne koyarak devam ediyor. Galatasaray bence çok pişmandır. Ligin en iyi yerlisi galiba şu an, en çok gol atan yerlisi, en çok gole katkı yapan yerlisi ve bunu küme düşme hattından daha yeni kurtulmuş Malatyaspor'da gerçekleştirdi. Adem de ligde hak ettiği değeri görmeyen topçulardan diye düşünüyorum. Belki milli takım zorlamak için o da şu sezon son iki maçına daha çok asılacaktır. Adem'i ayrı bir gözle izleyeceğim. Hatay'da da Diouf sustu. Boupendza gene konuşuyor. Şöyle bir şeye çevirebilir bu Mame Diouf, Boupendza ve Akintola üçlüsü. İşi halı saha maçına çevirebilirler. O yüzden 3 gol beklediğim bir karşılaşma. Gençler Göztepe mücadelesi. Ünal Karaman ciddi adam, net hoca. Öyle maçı bırakayım salayım topçulara böyle bir şey müsaade etmeyecektir. Gençler de bir şekilde gol yiyor. Deli gibi gol yiyor. Mutlaka da gol atmayı başarıyor. Ne yapıyor ne diyor, bu gol atıyor. O yüzden ben gene 3 golün çıkacağı bir karşılaşma olarak düşünüyorum. Böyle sezon sonlarında Jahovic de çok sever. Çünkü transferin <laughs> ligimizin transfer başarısı. Adam kendi kendine istediği takıma transfer yapıyor. Yani oradan alıyor, imza parası çözüyor muhtemelen. Burada da ayrıyetten Halil oynarsa, bir sakatlığı bir şey olmasa skor yapmalı. Milli takımı kovalayan isimlerden. Şurada kaldığı iki karşılaşma. Halil'in mutlaka asist veya gol olarak skora katkı yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve son olarak Konya-Trabzon karşılaşması. Yine iki tarafın birbirine gol atacağı ve 3 golün çıkacağı karşılaşma olarak düşünüyorum. 41. haftaya 41 kere maşallah diyeceğiz bence gol anlamında. Kesinlikle gole doyacağımız bir hafta olacağını düşünüyorum ben. Bakalım inşallah bol gollü, hakem hatalarının olmadığı bir hafta izleriz. Gole doyarız, güzel gole de doyarız. İyi seyirler.